Benim tatlı güvercinim, benim canım güvercinim, acıktın mı bakayım sen? Uy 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 uy. Sana şimdi yemek bulacağım. Hey, nereye gidiyorsun? Dur. Olamaz. Benim şans getiren güvercinim kaçtı.
Kız Gülüş, neden kalın giyindin? Hava o kadar soğukta değil.
Artık sonbahar mevsimine girdik. Kalın giymem lazım. Malum, bebiş yüzünden.
Ne yapıyor? Bebiş arada tekme atıyor mu?
Yo, şimdiye kadar hiç atmadı.
O zaman rahatla. Bebiş kesin öldü.
Allah korusun Nazmiye, ölmesin. Daha yeni muayeneye gittim. Sapasağlam maşallah.
Yurt dışında, bizim orada da, hamile bir kadın vardı. Meğerse, çocuğu ölmüş, haberi de yokmuş, 5 aylık hamileliğinde, anladı öldüğünü. Sana da önceden söyleyeyim de, haberin olsun yani.
Ay, tekrardan mı muayeneye gitsem acaba? Allah seni kahretsin Nazmiye. İçime iyice kurt düşürdün. Kız bu da nereden çıktı?
O kadına da böyle olmuştu. Rabbim, güvercin tarafından, ona haber yollamıştı. Tamam Gülüşüğüm, tamam, sustum.
Bu tatlı güvercin nereden geldi acaba?
Nereden geldiyse geldi. Bırak şunu havaya da, gitsin.
Ben mi tutuyorum? Kendisi durmuş üzerimde.
Gülüş, dikkat et. Kafana doğru, bir top geliyor.
Ha.
Ha, ama bu nasıl oldu? Top yönünü değiştirdi.
Bilmiyorum. Ben de şaşkınlıklar içerisindeyim.
Senin yoksa, görünmez kalkanın falan da mı var kız?
Nazmiye, galiba, bu güvercin sayesinde oldu her şey. Bu güvercin bana şans getirdi.
Sizin sülale hakkında, çıkarcı derdiler de, ben inanmazdım. Gerçekten de, her şeyden bir laf çıkarmayı beceriyorsunuz. Bravo.
Nazmiye, ne saçmalıyorsun? Sana yalan borcum mu var? İnanmıyorsan, al kendin dene.
Söyle bakalım, nasıl deneyeceğiz?
Ha, buldum. Ben sana şu topu fırlatacağım. Top yönünü değiştirirse, benim dediğim doğru. Değiştirmezse, senin dediğin doğru.
Kız, benden intikam mı almak istiyorsun? Bu nasıl bir çözüm yolu?
Kendin bilirsin. Benim fikrim bu.
Tamam, Allah seni kahretmesin. Ver şu güvercini.
Hazır mısın Nazmiye? Atıyorum.
At kız, at. Sert atma ama.
Nazmiye, gördün mü? Top yine yönünü değiştirdi.
Gördüm kız, gördüm. Senin dediğin doğruymuş. Bu güvercin şans getiriyormuş.
Güvercini sıkı tut. Sakın elinden bırakma. Bu güvercin, artık bizim güvercinimiz.
Tamam tamam, sıkı tutuyorum. Hadi bunu eve götürelim. Acıkmıştır belki.
Hadi kalk o zaman. Yemlerini de aldık. Şimdi gidebiliriz bize.
Bir dakika bir dakika. Size niye gidiyormuşuz?
Ne demek bize niye gidiyoruz? Güvercin bizde kalacak ya.
Hayır efendim, güvercin bizde kalacak.
Güvercinin şans getiren olduğunu ilk ben söyledim. Bu yüzden de güvercin bizde kalacak.
Sana gelen topu, ben söylemeseydim, güvercinin şans getiren olduğunu öğrenmeyecektin. Bu yüzden de, güvercin bizde kalacak.
Güvercin ilk benim üzerime kondu. Güvercin bizde kalacak.
Güvercin hiç kimsede kalmıyor. O güvercin, benim güvercinim. Çabuk bana verin.
Gülüş, baksana, güvercinin sahibi geldi. Hadi güvercini sahibine verelim.
Ben hiç kimseye hiçbir şey vermiyorum.
Ne demek, güvercini vermiyorum be kadın. Sabahtan beri, bu güvercini her yerde arıyorum.
Olmaz. Bu güvercin bana ve doğmamış kızıma şans getirecek.
Ver dedim şu güvercini.
Ha, olamaz, Gülüş, güvercin elimden kaçtı.
Allah seni kahretsin Nazmiye. Bir işi de doğru yapsana. Hadi koş bulalım şunu.
Beceriksizler. Bir şu güvercini bulalım, ben size bunun hesabını soracağım.
Ha. Bu güvercin de nereden geldi böyle? Kapı pencerede açık değil. Allah Allah. Bu güvercin ev güvercini galiba. Dışarıdan geldiğine göre kaçmış olmalı. Sahibi şimdi her yerlerde arıyordur. Gidip sahibini bulayım en iyisi. Sabahtan beridir şu güvercinin sahibini bulamadım. Ne yapayım? Eve mi götürsem acaba? Ha, bu ağlama sesi de nereden geliyor? Beyefendi, neden ağlıyorsunuz?
Ha, güvercinim, evet, benim güvercinim.
Aa, bu sizin güvercininiz mi? Ben de sabahtan beri sahibini arıyorum. Şükür buldum.
Evet, benim güvercinim. Sana, bulup bana getirdiğin için, çok teşekkür ederim.
Ne demek? Alın güvercininizi.
Oh be, sonunda kavuştuk birbirimize güvercinim.
Bu güvercine bu kadar bağımlılığınız nedir?
Bu güvercin sıradan bir güvercin değil. Bu güvercin şans güvercini. Ancak, şans getiriyor.
Vay canına, gerçekten de sıradan değilmiş.
O, iki kadın da, bunu öğrendiği için, vermedi zaten bana güvercinimi.
İki kadın mı? İki kadın da kim?
Öğlen, güvercinimi, iki kadının elinde gördüm. Ne kadar söylediysem, bana vermediler. Güvercin de, ellerinden kaçtı. İnat eden kadın, hamileydi galiba. Onları görürsem, yapacağımı biliyorum.
Kadının biri hamile miydi? Diğeri de kıvırcık saçlı, kürk giymiş birisi miydi?
Evet, aynen öyleydi. Bir dakika, sen onları tanıyor musun yoksa?
Maalesef evet. İkisini de tanıyorum. Biri babaannem, diğeri de babaannemin arkadaşı.
Ya, demek biri babaannen. Neyse, senin hatırına, onları bağışlıyorum.
Teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Bana güvercinimi getirdiğin için. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Güvercine iyi bak.
Olur. Merak etme, bakarım.
Emre, gece gece burada ne yapıyorsun?
Babaanne, geldiğiniz iyi oldu. Siz neden adamın güvercinini adama vermiyordunuz ya?
Sen nereden biliyorsun güvercini?
Güvercin bizim eve geldi. Ben de güvercini sahibine verdim.
Manyak. Ne yaptın sen? O güvercin, kızım ve bana şans getirecekti. Seni geberteceğim.
Eyvah!